Bunun işe yarayacağına emin misin?
Ulu Kağan bunu içerse rüya görmez. Rüya görmezse Tılsım Hatun'u da görmez.
O dağlının adını burada anmayasın.
Çık. Çık.
Bu ne hal Temur? Niye dalasın odaya?
Sen o tutkun denen dağlı kızı Kaya kuma mı alırsın?
Belki alırım, belki almam. Bu kız niye senin derdindir Temur?
Benim derdim o mudur? Benim derdim Günseli Hatun'dur. Bebesi olmaz diye kahrolur. Sen o kızı kuma olarak alınca hali ne olur hiç düşündün mü?
Günseli'ye hiçbir şey olmaz. 3 gün ağlar, 4. gün alışır.
Sen alışabildin mi ana? Babam o dağ bikesini kuma aldığında sen alışabildin mi?
Haddini aşmayasın Temur.
Alışamadın ana. Alışamadın. Batuga doğduğunda kahrolmuştun. Şimdi aynı şeyleri Günseli'ye yaşatacaksın. Yine bu saraya bir dağ kızını kuma alacaksın.
O bir dağ kızı değil. O tılsım haini gibi bir bike de değil. O kız göğün malıdır. Boynunda gök tamgası taşır. O kızı kayaya alırım. Çocuğunu doğurturum. Boynunu vurdururum. Doğan bebeği gök sütüyle büyütür. Günseli'nin kucağında uyuturum.
Boynunu vurdurursun.
Evet. Ya ne yapayım Temur? Senin o kıza sevdalanmanı mı izleyeyim?
Ana.
Temur! Seni ben doğurdum, ben. 3 bahar süt verdim sana. Gözünün bebeğinden ne düşündüğünü anlarım senin. Sen o dağlı kıza vuruldun. Onu kayaya almazsan sen sahip olacaksın ona, bilirim.
Madem bilirdin ana. Madem bilirdin de bana niye almazsın o kızı? Bana değil de niye kayaya alırsın? Benim de bebem olmaz. Anladım ana. Hanlığı bana layık görmedin. Ama bir daha kızını da mı bana layık görmezsin? Bu kadar olmamalıydı ana. Bu kadar olmamalıydı.
Temur. İşte bu yüzden senden han olmaz.
Çünkü ne yaptığımı bilmez. Anlamazsın. Han baban ülkeler kılıçla alınır, bilgiyle tutulur derken işte tam da bundan bahsederdi. Sen o kızı alırsan Meiji'nin Günseli gibi susacağını mı sanırsın? Çin İmparatoru barışı bozar. Baban iyi değil. Balamir çekmiş kılıcını, toplamış ordusunu, pusuda bekler. Bir de Çin'le arayı bozarsak senin kılıcın bile Gökhanlığını kurtarmaya yetmez. Ben bu ülke için canımı bile vermeye and içmişim. Gözümü bile kırpmadan senin yüreğine basar, geçerim oğul. Bunu sakın unutma.
Ben de sana bakardım. İyi misin?
Kırılmış dedi otelci.
Kırılmış mı? Kusura bakmayasın.
Bu sarıya yüz verirsen seni Çolpan Han'a söylerim. Zaten dağ yüzünden Ulu Ece ile başım dertte, bir de Çolpan Han'la başımı derde sokma.
Dağ yüzünden Ulu Ece ile başın niye dertte?
Alpagu Han, Akkız'ın Oktoy'una katılmasına izin verdi. Ulu Ece, Akkız Oktoy'una gelirse seni direğe, Çapulcu'nun yanına asarım dedi. Ne yapacağım ben?
Tutkun! Çaşıt. Onu bilirdim de. Senin için kuşkum vardı. Şimdi eminim. Eğer Ulu Ece'yi aşıp beni Oktoy'una götürmezsen ben de seni Alpagu Han'a derim.
Çolpan Han'a söyleyin, yarın benimle Oktoy'unda buluşsun. Ona diyeceklerim var.
Hanım, Saltuk Bek'ten haber var. Başına gelenlere, saraya götürülmene kahrolmuş.
Niye kaç gündür yok o zaman? Saraydan haber getirecek diye bekler dururum.
Ok seçmelerindeymiş. Kaya Tegin peşine adam taktığı için yanına gelememiş.
Kaya Tekin peşine adam mı takmış? Kuşkulanmışlar mı?
Kuşkulanmışlar. Saltuk Bek dağ obasına dönmeni ister. Aklı sende kalırmış.
Bu kuşkuların temizlenmesi gerek. Yoksa Saltuk'ta, Tutkun'da. Biz de hepimiz canımızdan oluruz.
Hanım, yine de canımızdan olabiliriz.
Nasıl?
Saltuk Bek Yaman'ı ok seçmelerinde görmüş.
Ne? Yaman! Yaman! Kızları kurtaracağım diye hepimizi yakacak.
Çolpan Hanım. Akkız benim reşit olduğumu öğrendi.
Beceriksizler! Ne dedi? Bir şey dedi mi sana?
Sizi Oktoy'unda bekleyecekmiş. Diyecekleri varmış.
Yaman da ok toyunda olacak.
Ben dağ obasında olacağım Çalayır. Ben yokken işlerimin bozulmasına izin vermeyeceksin. Akkız saraydan çıkmayacak, Oktoy'una da katılmayacak. Anladın mı beni?